Hanginiz? Öğretmen misiniz siz de? Boşluğa hocalarımız da gelsin. Eğer sizler Esnaf istesen de. Öğretmenlerinizi her zaman için saygıyla, sevgiyle karşılayın. Onlara saygılı olun.
Ee, sizlere böyle bir yardımda bulunduğu için okulumuz adına çok teşekkür ederiz başkanım.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Ki oku.
Osman buyurun. Oğlum herkese bir tane ver.
Versin ver tabii.
Hayırlı olsun çocuklar. Hocam.
Gelin kızlar siz de verin. Hocam size gel. Ver hadi gel kızım. Medine, Medine gel kızım. Esma.
Esma Alatya. Ben de Arabaya gittim.
İrem Hasan. Herkes aldı değil mi?
Almayan var mı?
Ee, Cebike'deki bir okula aynı şekilde bu bayram son gündür sosyal proje sorumluluğu içerisinde oraya verdik. Ama okulların erken kapanmasından dolayı bayramdan biraz önce oldu bu. Yani e, söyleyecek çok şey var. E, şöyle bir baktığınız zaman buralara hizmetin gelmediğini görüyoruz. Hizmetin geç geldiğini görüyoruz. Neticede bir ülkenin kalkınması eğitimden geçer. Biz İskenderun Kuyumcu Odası olarak tabii herkese yetişmemiz mümkün değil. Ama bizim işimiz hizmetle, hizmet etmeye devam edeceğiz. Bugün bu okul olur, yarın öbür okul olur, daha sonra başka bir okul olur. Ama önemli olan bu gençleri vatana, millete güzel eğitmek. Hocalarıma, sizlerin adına müdür beye, hocalarıma da teşekkür ediyorum. Böyle bir okulda hizmet ettikleri için.